Burası da asfalt değil halim. İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
Sen de aşık oldun artık, geçmişler olsun.
Penaltı.
Boyu posu devrilsin senin.
Da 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 dam. Ra ra ra. Ondan önce kız başka söylüyor.
Söyletmeyin beni anam, yaram derindir.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe.
Burası uçtur yolu yok.
İbo Show yarın akşam A T V'de. Mutlaka ekran başında olun.
Yar ne zaman, yar ne zaman, yar.
Sıkı dur Türkiye. Beklenen an geldi. Anadolu çocuklarını bağrına basıyor. Astronotlarımızın geri getiriliş görüntüleri sadece ve sadece şokta. Türkiye'nin haftalardır merak ettiği adam şokta. Çalıştığı fabrikayı satın alan sayısal loto talihlisi her şeyi şoka anlattı. yüz yirmi sekiz milyarlık adam herkesi şaşırtacak. Amerikan başkanlık seçimlerinde öne geçen Fahri Bayır'ı C I A ve Yunan lobisi durdurdu. Dünya televizyonlarında ilk kez şokta. Perşembe akşamı şoku sakın kaçırmayın. Bu şok Türkiye'yi kendine getirecek.
Büyüklerimden babama yardım etmesini diliyorum. Ne olur yalvarıyorum onlara.
Bir tren kazasıyla bacağını kaybeden Necati Aslan'a bir darbede S S K'dan. Çalışamadığı için maaşını ödemeyen S S K, malulen emekli de etmiyor. Hasta çocuğuna bakabilmek için kapıcılık yapan bir annenin isyanı. İşte trilyonluk rezalet. Önce yaptılar, sonra çürümeye terk ettiler. Ahmet Vardar soruyor. altı yıldır açılamayan İpsala Gümrük binası şimdi ne olacak?
Yılın bu son kampanyasında Vestel ürünleri peşin fiyatına beş taksitle. Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Geri sayımı başladı. Kardiyo, aftershave, eau de tuvalet ve deodorant.
Yerinde saymıyor, bilgiye doymuyor, ülkesine de bağlı, internete de, iris tabakasını da, ozon tabakasını da biliyor, merak ediyor, araştırıyor, uzak görüşlü, gazete okuyor, gazete okuyor, gazete okuyor.
Siz de okuyun. Hiç gazete okuyanla okumayan bir olur mu?
MİT yöneticisi Eymür'den Tarık Ümit'in kızına inanılmaz ifşaat. Babanı özel tim öldürdü. Aktüel, İnönü'nün S H P'nin başından P K K'ya karşı çeteyi reddederek ayrıldığını ortaya çıkardı. İsveç şimdi bu müziği dinliyor. Beritan aşiretinden Kürt kızı Dilbahar'ı. Hepsi Aktüel'de.
Sporda tarafsız doğru haber ve yorum arayanlar Yeni Yüzyılda bakın kimleri okuyorlar.
Deniz Gökçe, Metin Tükenmez, Yiğiter Ulu, Cengiz Tokgöz, İlker Ateş, Serdar Bilgili, Adnan Polat, Emrah Kayalıoğlu, İbrahim Seten, Altan Tanrıkulu, Necati Güler, Ergun İçyılmaz, Ömer Aras, Aylin Üstündağ, Bilgin Gökberk, Mert Aksoy, Suat Atalık, Demir Bükey.
Türkiye'de çok gazete var ama bir tek Yeni Yüzyıl var. Okurlar içinde, yazarlar içinde.
Türkiye'nin en kaliteli gazetesi. Okurlar içinde, yazarlar içinde. Takvim her hafta iki bulmaca dergisi veriyor. Her perşembe, her pazar. Hafta içi perşembe bulmaca derginizde takvimden. Dev çengel bulmaca, sarmal bulmaca, mozaik bulmaca, sözcük avı ve diğerleri Takvim Bulmaca dergisinde. Perşembeye takvimle isteyiniz.
İşini bilenler, işinin uzmanları, az laf çok iş diyenler. Bu sarı hayatınızı değiştiriyor. Seri ilanlarını sabahın sarı sayfalarında. Alanlar, satanlar, kiralayanlar sabah sarı sayfalarda buluşuyor. Kolay sonuca kısa yoldan ulaşıyor. Sabah sarı sayfalarda ilanlarınız hemen fark edilir. Daima el altında olduğu için etkili olur. Sabah sarı sayfalar her gün sadece sabahla. Sabah sarı sayfalar iş yapar.